Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlerle birlikte kuzenimle PK XD'de oynayacağız. Arkadaşlar umarım istenirse Bengisu yeni hesabı, aslında eski Bengisu hesabı vardı. Arkadaşlar orada dördüncü ev vardı, örümcek evi de vardı. Yani aslında arkadaşlar o elmaslarını harcamayı çok sevmezdi. 400 elmasa benim zırhımı alacak elmasa gelmişti ki telefonu bozuldu. Ve arkadaşlar yeni hesabı tabii ki de Bengisu. Şu an arıyorum onu arkadaşlar. Neredesin abla? Evet arkadaşlar onu da söyleyeceğim. Video oyunu diyeceğim. Nerede? Orada arkadaşlar. Evet arkadaşlar kuzenim o da Elif Ciko da kendi hayvanın adını koydu. Merhaba abla. Sana söylüyorum videoda. Evet arkadaşlar. Video oyunu diyorum, anlasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada kuzenim yanımda. Şimdi onunla beraber saklambaç oynayacağız.
Bir tane evde. Bir tane yazdım. Dedim eğitim
Evet arkadaşlar.
Erkan Hoca buyurun. Ama otobüs ben kahvaltı alıp uçacak dedim.
Ben saklanıyorum, say diyorum. Evet arkadaşlar çok güzel bir yere saklanacağım. Şimdi beni takip edin arkadaşlar. Oh.
Ben de haber mesela bak yine hoşuma gitti.
Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Ablamdan kaçıyorum. <laughs> Çok güzel arkadaşlar.
O evler cidden hoşuma gitti.
Evet arkadaşlar saklandım. Buradan beni asla bulamaz ablam. Yani kuzenim. Bakalım evi nerede arkadaşlar. Görünmüyor.
Bir tane köpek geliyor. Köpeğe sordum yedi
Evet arkadaşlar ablam beni buldu. Şimdi onda sıra.
Olsa.
Uzatmadan ben giderim.
Evet arkadaşlar, şimdi ben sayıyorum. Ablam bir o tarafa doğru gitti. Şimdi bekliyorum bakalım nereye gidecek arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ölüm sağım sobe, sobe, ay saklanmayan ebe. Evet arkadaşlar, şimdi aşağı inelim mi? Ben iniyorum. Whee!
Ayrıldım abi yayında ne yapayım yani?
Şimdi nerede bakalım arkadaşlar? Çok iyi bir taktiğim var.
Emre uğraştı. Doğalgaz yerine de oluyor. Anasını nikahı.
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlardan bakalım dünyada, tamam. Burada bir yerlerde geziniyor olmalı arkadaşlar. İyice bakalım. Karşıya gitmek de var. <gasps> Biri gitti. Ablam mı?
Yaptı yani.
Ablam yok. Arkadaşlar çok iyi bir yere saklanmış. Onu bulamıyorum. Belki adadadır. Bu bir ihtimal arkadaşlar.
Anahtar kelime
Evet, gidelim.
Tabii. O yüzden para nerede buraları? Tabii. Parayı sen dedim ideolojini, siyasi, ekonomiyi, her şeyi matematiğe. Onlar ayrı mesele.
Evet arkadaşlar, ablamı bulamıyorum. Kayboldu.
Abi diyor ki mesela İstanbul'da birisi diyor ki gel diyor bak şöyle bir iş var 20 bin lira
Olamaz. Devam etmiyorum arkadaşlar. Ablam kayboldu gördüğünüz üzere. Dünyada görünüyor ama iki tarafta dünya sayılıyor arkadaşlar. Bu da kötü bir şey. Dur. Gizliden arkadan mı gitsem sizce arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şuralarda bir yerde hissediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ablamı bulmaya gidiyorum. Kaç saattir bulamadım.
Şey diyecektim. Tamer'le mesela biz araba almaya gittik dedim ya ben. Ben orada bir iki bira içtik falan. Ama şey değil
Ay yok arkadaşlar.
Mevzu konuştuk.
Yok yok yok.
Yeri çok güzeldi.
Nerede ablam?
Motordan geçtim. Gözüm kaldı buradan aldı.
Ağacın tepesinde olamaz arkadaşlar ama nerede?
Sonra o konuşurken derken Tamer'le falan bakıyorum böyle bir tane Ersin
Ersin sevdiydim sanki.
Ersin de makara ama o vardı o da
Oh, arkadaşlar, ablam çok büyük güzel bir yere saklanmış.
Lan ne alakası var?
Ama para da çok şey
Ya o ayrı ben sana
Hayır arkadaşlar. No no no. Bulamıyorum.
Şerefsiz sen benim
Ya kalabalık şeylerle beraber
Hayır arkadaşlar, yok.
Evlat olur dedim, bilmem ne iş olur, başka iş olur, sıkıntı. Ben yani gocunmam dedim bu arada şeyde arabadan.
Olamaz arkadaşlar. Bunun için şu an video 7 dakikalık oldu. Nasıl yükleyeceğim ben bunu? Neyse. Abla! Oo, bulamıyorum arkadaşlar.
Yani bir bölümde sıkıştığımdan bunaldığımdan demiyorum. Ben öyle arabayla gel abi ekran arkasında
Arkadaşlar! Sürpriz kutu buldum. Arkadaşlar, bu videoyu kesinlikle izleyin.
ben kafa.
Vay arkadaşlar, sürpriz kutu buldum. Neyse arkadaşlar, ben bu arada kuzenimi bulacağım. Ve arkadaşlar bu arada kuzenimi bulacağım ben arkadaşlar. Ve bu arada bir sonraki videomda bu sürpriz kutunun yerini size göstereceğim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.